Vahdet-i mevcutta der ki hak evrende var olanların toplamıdır. Yani bu evrenin ta kendisidir. Hak dediğimiz şey bu evrenin ta kendisidir. Evren dediğimiz sadece dünyayla ya da işte içinde bulunduğumuz Samanyolu galaksisiyle ilgili bir şey değil. Bu evren, hak dediğim şeyin, yani var etme gücüne sahip olan şey evrenin ta kendisidir. Yani Alevilik yaratılışa değil, varoluşa inanır. Vardan var olduk inanışına inanır. Onun içindir de Hakka yürüme erkanı, bazılar farklı şekilde de ifade edebilir. Hakka yürüme ve hakka yürüme erkanı diye bahsederiz. Niye hakka yürür? Çünkü geldiği kaynak oradır. Geri oraya dönecektir. Yani geldiği kaynak, hak dediği kaynak bu evrenin kendisidir. O kaynağa geri dönecektir ve evrendeki bu dönüşüme katkı sağlayacaktır. İnsan hani hakka yürüyünce bitmez. O bir dönüşüme, bunu biz devir anlayışıyla ifade ederiz. Ve devir anlayışımızı da Alevi Bektaşi Edebiyatı içerisindeki devriyelerle dile getiririz. Bunların birçoğunu sen de seslendiriyorsun. Birçok arkadaşımız Gani Hoca da seslendiriyor. Devriyeler asıl bizim anlatımımızdır. Burada sorunumuz şu. Aleviler kendi erkanlarını uygulamaya uygulamaya kendine yabancılaşmış ve kendini ötekileştirmiş. Artık Osmanlı'nın ya da işte şimdi şu dönemde devletin Alevilerle bu konuda Alevilerle uğraşmasına gerek yok. Aleviler zaten kendileri uğraşıyor. Yani işte bir Fatiha duymadığı zaman, kulağı onu duymadığı zaman eksik, bizim eksik kalıyor diyor. İşte bizim şeyi canımızı diyor işte mundar gönderdiler diyor. Yani bu kadar kendine yabancılaşmış. Ya da başında saz çalınmasına, nefesler söylenmesine, devriyeler söylenmesine ötekileşmiş ve bunu yapanlara da pek hoş gözle bakmıyorlar, dışlıyorlar. Hatta hakaretler bile yapabiliyorlar. O zaman mesele ne? Yani varoluş ve yaratılış. Diyoruz ki Alevilik varoluşçudur, yaratılışçı değildir. Ama yaratılışçı bir inancın içinde yaşıyoruz. Bu ne? Yaratılışa inanan, her şeyin Allah'ın kudretinden olduğuna inanan ve onun kutsal kitabına bağlı olarak uygulamalarını yapan İslam inancının içerisinde bir yerde tutmaya çalışılıyor Alevilik. Öyle mi?
Soru bu, burada öyle mi? Yani Aleviler ne kadar yaratılışa inanırlar ya da ne kadar Kur'an'da bu konuyla ilgili hükümlere inanırlar. Yani öte dünyaya, ahirete Aleviler inanır mı, inanmaz mı? Şimdi Alevilik dünyevi bir inançtır. Her şeyi bu dünyada halletmeye çalışır. Onun için düşkünlük kurumu vardır. Yani düşkünlük kurumu öte tarafa bırakılacak bir şey değildir. Çünkü düşkünün rızalığının bir şekilde alınması gerekir.
Sorgunun sorulması gerekir.
Sorulması gerekir. Bunu öte tarafa bırakamazsınız.